Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi çok fazla konuşulan bir konu var, konutla ilgili. Onunla ilgili bir açıklama yapmak istedim, bir yorum yapmak istedim. Şimdi Türkiye'nin değerli eğitimli işte profesör, doçent, ekonomist, bazı yazarları, çizerleri şöyle bir argüman sunuyorlar. Diyorlar ki eğer işte Millet İttifakı kazanırsa yabancıya da satış durdurulur büyük ihtimalle. Dolayısıyla da konut fiyatlarında büyük bir düşüş olur. Konut fiyatlarında büyük bir düşüş bekleyen bazı işte dediğim gibi ekonomist veya işte değerli insanlar var. Şimdi tabii bunların bilgileri çok değerli, çok iyi eğitimleri var. Bazıları Amerika'nın en iyi okullarında okumuşlar. Dolayısıyla tabii ki fikirlerine saygı duymak lazım. Ama benim sahada gördüğüm ve yapacağım yorum biraz daha farklı. Bundan çok çok daha zıt bir yorum yapıyorum ben. Ben şunu söylüyorum. Dolar gerçekten şu an korkunç ucuz. Korkunç ucuz olduğu için zaten yavaş yavaş artışı da görüyorsunuz. Var olan talepten dolayı seçimden sonra kim gelirse gelsin dolarda bir artış olacak gibi gözüküyor. İşte adil değer kimine göre yirmi altı, kimine göre yirmi beş, kimine göre yirmi yedi, kimine göre otuz neyse bir rakamlara gelecek. Ee, ve bundan sonra da işte eğer dedikleri gibi işte Millet İttifakı gelirse e, farklı bir ekonomi politikası uygulayacak. Faizleri arttıracaklar. Şu anki çünkü faizler çok düşük, enflasyonun çok altında. Bu zaten çok mantıklı bir politika değil. Bundan dolayı bir sürü şey arttı. Buna katılıyorum o kısmına. Dolayısıyla faiz arttınca da diyorlar, işte oradaki kritik ayrıldığımız nokta onlardan, bazı insanlardan o faizler artınca işte ev fiyatlarında korkunç bir düşüş olacak. Şimdi benim burada düşüncem şu. Türkiye tarihinde asla ev fiyatlarına böyle korkunç düşüş olmamıştır. Tarihte olmuyor. Hele bir de enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir yerde, ben enflasyon düşeceğini de düşünmüyorum. Hem E Y T'den dolayı hem deprem felaketinden dolayı e, konu enflasyonun da böyle kısa vadede düşeceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla enflasyon düşmediği bir yerde, e, domatesin, peynirin, marulun, simitin düşmediği yerde ev fiyatlarının düşmesini imkansız görüyorum. E, sadece şu olabilir, e, onu da söyledim zaten, dolar çok hızlı bir anda arttığında sizin aldığınız yüz bin dolarlık ev e, geçici bir süre dolar bazı zarar ettirebilir. doksan bine, doksan iki bine, seksen sekiz bine düşebilir. Ama bunda geçici bir periyot olacağını düşünüyorum. E, geçici bir periyot olarak olacağını düşünüyorum ve e, ondan sonra e, esas benim burada ayrım e, altını çizdiğim ve diğerlerinden ayrıldığım konu şu. E, çok çok daha farklı bir şeyin olabileceğini görüyorum ben. Ev fiyatları patlayabilir yukarı doğru tekrardan diyorum. Bunun nedeni şu. Şimdi bakın e, Türkiye'nin iki bin iki ile iki bin on iki arasında, iki bin on beş arasında özellikle ama özellikle iki bin on iki diyelim. E, Ben ona Amerikan friendly diyorum. Yani Amerikan canlısı e, politikalar uyguladığı dönemde işte bunun içinde sıcak para politikası vardı, işte Ergenekon yapıldı biliyorsunuz, işte askerler içeri alındı, işte yok işte ne oldu, işte açılım yapıldı vesaire. Bunlar Amerika'nın çok sevdiği politikalardı. E, işte demokratik bir ülkeydik, hayrandı bize dünyada herkes. Ondan sonra işte o zamanki Cumhurbaşkanı Başbakanımız, şu anki Cumhurbaşkanımız işte demokratın, demokrasinin işte yüzü olarak, işte ılımlı İslam'ın yüzü olarak dünyanın her yerinde Time dergisine kadar manşet oluyordu ve e, bize para para basıyorlardı. Şimdi o dönemde bu kadar çok para yollandığı dönemde ne oldu? Acayip şekilde konut kredi faizleri düştü. sıfır altmışlara, sıfır yetmişlere ve hiç ev alamayan insanlar bile ev alma durumuna geldiler. Ve üç kuruş parasıyla bile gittiler kredi çekip ev almaya başladılar. Dolayısıyla bu dönemde de ev fiyatları o dönemde uçmaya başladı. Ee, en büyük artışlardan biri o dönemde olmuştur. Şimdikiler bilmez belki bu şu anki gençler ama iki bin beş iki bin altıdan sonra çok hızlı bir yukarı yaptı o zaman ev fiyatları. E, dolar da uzun süre o zaman sabit kaldı. Şimdi eğer böyle bir dönüşüm olursa, yani e, işte Millet İttifakı kazanıp muhalif muhalefet kazanırsa, muhalif ekonomistlerin söylediği konut düşüşünün olma ihtimali bence yok. Çünkü o dönemlerde öyle bir politikaya izlendiğinde geçmişte bu olmamış. Yani ne oluyor? Öyle dönemlerde çünkü diyor ki işte dünyayı yöneten güç, paranın sahibi olan insanlar, yani doların sahibi olanlar, <laughs> parası olanlar onlar çünkü. Benim politikamı uyguluyorsun ya da benim işte seni şey yapıyorum, ondan sonra hani işte istediğim yönden çalışıyorsun. Ee, bununla ilgili inanmayanlar hani ekonomi, bir ekonomik tetikçinin Anıları adlı kitabı da okusunlar zaten. Ee, maalesef böyle oluyor işler. Ee, bu parayı sana boca ediyorlar. Şimdi bu parayı boca ettiklerinde e, para nereye gidecek? Paranın gideceği birka, birkaç tane yer vardır. Amerika'da da böyledir. Faizler düşünce Amerika'da da ev fiyatları uçar. İngiltere'de uçar. Dolayısıyla bizdeki o döneme tekrar gelirsek, e, yani yabancının paraya aldırdığı, ekonominin düzelme eğilimine girdiği, e, daha ekonominin gerçekçi politikalara e, döndüğü, şu anki hataların yapılmadığı, aynı şekilde ama Amerika'nın da sevdiği veya Avrupa'nın da sevdiği o işte ılımlı politikalara, onların sevdiği politikalara dönüldüğünde bir şekilde parayı buraya getirdik, getirecekler. Getirdiklerine iki yere gider en çok para. Bir borsa. Borsamız zaten o zaman tarihi zirvelerine girecek, gelecek. İşte daha önce beş yüz doları gördü. Bugün beş yüz dolar işte yaklaşık e, kaç endeks? İki katı şu anki endekste on bin endeks. Oraları görebilir. Görme ihtimali çok yüksek. Çünkü iki bin on beşte on altıda gördü. Yine oraları görür. İkinci de ev fiyatlarına yansıyor. Bu ev fiyatları uçurur. Çünkü herkes Krediyle ev alacak. Şimdi burada ilginç olan durum şu. Şu anda Türkiye'de, ben bunu her yerde yazıyorum. İnanılmaz bir, hiçbir ekonomist veya şey bunu çok konuşmuyor ama bu konuşulacak kadar önemli bir konu bence. Türkiye'de dünyada olmayan bir şey, ikinci ele kredi verilmiyor arkadaşlar. Yani ikinci el alacaksınız, kredi vermiyor banka. Git birinci el alırsan veririm diyor. Ama ikinci el yok. Neden de açıklamıyorlar. Yok diyor, vermiyorum diyor. <laughs> Yani şey filmi gibi yani. Kemal Sunal'ın filmi gibi yani. Bakkala gidiyorsun, yoktur diyor. Sana hiç yoktur. Niye yoktur? Yoktur diyor. Yani kredi vermiyor. Olacak şey değil. Neyse. E, dolayısıyla kredi verilmeyen bir ülkede, bakın kredi verilmeyen bir ülkede, kredi kullanılamayan bir ülkede insanlar bir şekilde nereden bulduğunu tam anlayamadığımız <laughs> şekilde kimi altınını bozuyor, kimi arsasını satıyor, kimi işte kayıt dışı paralarını koyuyor, kimi bir yerden falan filan. E, hala ev fiyatları düşmüyor, hatta hafif hafif artmaya devam ediyor. Normalde bu Amerika'da veya İngiltere'de veya herhangi bir Avrupa ülkesinde olsa ikinci el krediler kapatılsa, e, Türkiye'deki işte ekonomistlerin e, biraz da şaşırdığı yer o. Çünkü onlar genelde Amerikan eğitimi, tedrisatını almışlıkları için e, yani böyle bir şey olamaz diyor. Yani kredi bitmiş. Kim alacak evi ya? Kimde para var? Zaten halk aç fakir. Para yok. Çökmesi lazım. Amerika'da falan böyle bir şey olsa yine diyorum beşte bir düşer fiyatlar. Yani yüz bin dolar gibi yirmi bine düşer. İşte iki bin dokuz krizinde biraz kredilerde problem oldu. Bütün evler fiyatları çöktü. İnsanlar perişan oldu sokaklarda falan filan. E, inanılmaz bir olaylar oldu. Fakat Türkiye'de böyle bir durumda ev fiyatları beşte bir düşmeyi bırak, yerinde sayıyor, hatta hafif hafif yukarı gidiyor. Bunun nedeni nedir? Birincisi arz yok, üretim yok. E, bir sürü nedenden dolayı e, inşaatçılar e, çok konut yapamadılar. Konut yapamadıkları için şu anda piyasada mal yok. E, diğer bir konuda yaptıkları konutlar da hep lüks segmente yapıldı. E, lüks segmente yapıldığı için alt sınıfa, orta sınıfa ev yok. Yani bugün bir milyon, iki buçuk, üç, bir milyon, iki milyon, üç milyon liraya hiçbir inşaat şirketi ev yapmıyor. Yok öyle bir proje piyasada. iki üç tane var, onlar da dört buçuk beş milyon. Onlar da Allah'ın dağı dediğimiz yerlerde. O da yani anca o dört beşten aşağı yok. Dolayısıyla e, konut arzı yok. Yani mal üretemiyorlar. Üretmiyorlar, üretemiyorlar. Arsa yok. Şundan dolayı arsa da kalmadı tabii. Onun da etkisi var. İkincisi e, talep çok fazla. Talep niye çok fazla? E, yine diyorum burası Avrupa veya başka ülkelere benzemiyor. Çin gibi, Endonezya gibi inanılmaz genç nüfusun olduğu bir yer. İnanılmaz bir genç nüfus var. E, bir de üzerine tabii yabancılar da çok fazla var. Bunlarla beraber hepsini birlikte olduğunda talep de çok fazla. Mal yok. Üzerine talep var. Ondan dolayı bu iç taleple kredi olmadan bile hafif hafif fiyatlar gidiyor. Bir de işte bizim ülkenin hep benim burada anlattığım mayalama yöntemi var. Yani şu an belki çok işte iyi eğitimli kolejlerde okumuş, işte kurumsal hayatta çalışan insanlar belki çok bunu yaşamadı, bilmiyorlar ama biraz daha Anadolu e, insanları hep böyle bir altın almışlar, bir toprak almışlar. Hep köşede bir şeyleri var insanların yani. Bugün her zaman örnek veriyorum. Yeniköy'de bir tane apartman görevlisi abimiz var. Yani her yıl iki üç tane tarla almış. Şu an bir sürü ciddi parası var. Hala da apartman görevliliğine devam ediyor adam. Elhamdülillah çok şükür mutluyum diyor.
Çay çorba ama baktığın zaman yedi sekiz milyonluk mal varlığı var yani. Şimdi bu başka bir kafa. Türkiye'de böyle çok insan var. Şaka gibi ama böyle yani. Ya da işte yirmi otuz tane daire alıp hala işte çok mütevazi, hatta mütevazi ötesi <laughs> yaşayan böyle ciddi bir kitle var. Dolayısıyla bu insanların elinde hep böyle bir para olduğu için mayalayarak onu satıyorlar, bunu satıyorlar. Bir şekilde piyasa dönüyor. Mesela Amerika'da, İngiltere'de falan böyle bir şey yok yani. Amerika'da bir insana gidin, yirmi bin dolar borç isteyin, otuz bin dolar öyle bir parası olamaz Amerika'da kimsenin. Nakit yok. İngiltere'de geçen biri işte geldi, iki bin dolar para çekeceksiniz. Çekemezsiniz. Çok sorarlar. Kayıt dışı para çünkü yani kaydı, yani böyle bu parayı e, ne yapacaksın diye bin tane soru sorarlar. Bizde öyle değil. Bizde herkesin kasasında bilmem nesinde altını var, bilmem nesi var. Farklı kültürel bir şey bu. İran'da da böyle mesela. İran'da da yani krediler falan yoktur. Amerikan ambargosu vardır ama ev fiyatları uçuktur. Parası vardır. Çantayla gelir alır adam gider. E, hatta buraya da gelir çantayla, burada da ev alır adamlar. Yani farklıdır. Yani bu biraz gelişmiş ülkelerdeki konfor alanı diyelim. Orada herkes borçludur. Rahattır. Hayat garanti diye para falan biriktirmez. Köşede para tutmaz. Hayatını yaşar. Ee, bir şey olduğunda bankalardan kredi alır. Her şeyi de onunla öder zaten. Bu tip ülkelerde, bizim gibi ülkelerde de her zaman bir başımıza felaket gelir. İşsiz kalır, aç kalırız. Ya da işte bizim gibi işte emekli olduğumuzda on beş on dört lira para alırız. Ee, geçinemeyiz diye hep bir B planında insanlar devamlı mülk alıyorlar. Gayrimenkul alıyorlar. Bu İran'da da böyle işte. E, dolayısıyla bizim gibi ülkelerde mecburen biraz böyle bir şey var. Dolayısıyla bu bizi biraz daha tedbirli yapıyor. Yani acil durumlarda hep bir nakiti oluyor insanların köşede. Çıkınında dediğimiz cüzdanında diyelim. E, dolayısıyla çok çok farklı bir e, dünya Türkiye e, diğer Avrupa veya şeylere göre. Dolayısıyla e, buna rağmen fiyatlar işte bu, bu dediğimiz insanlar e, şeyiyle sayesinde artmaya devam ediyor. E, yani geçenlerde yine bir e, yer geldi. bir milyon lira bir tane adama dedim ya nasıl alacaksın? Hani e, durumunda olmadığını düşündüğüm birini, çünkü kredi de alamazsın dedim. Yok dedi, çok şükür dedi, işte üç yüz lira bir arsamız vardı onu sattık dedi. iki yüz liralık altın vardı dedi. yüz lira annemin bileziği vardı dedi. İşte iki yüz bilmem neden borç aldım, emmimden borç aldım falan filan. Adam gitti evi yine aldı yani. Şimdi bu Amerika'da falan anlaşılacak bir şey değil. İngiltere'de falan kimse gidip de ondan borç alacak. Yok işte altınlarını e, Türkiye şu anda hep söylüyorum cezalı çocuk olduğu için tırnak içinde bize vermiyorlar. üç dört yıldır beş yıldır parayı kestiler. Ondan sonra o parayı tekrar boca ettiklerinde ilk boca ettikleri yer borsa ve gayrimenkul olacak. Bankalar çok ucuz kredi verecek. Şimdi çok ucuz kredi verdiğinde sıfır altmışta sıfır yetmişte kredi verildiğinde şu an kredi verilmezken düşmeyen evler şu an kaç kişi alabilir? Bizim sitede mesela şu an bir tane ev var. Onda bir tane adam geliyor, nakit varsa alıyor. Ama öyle bir dönemde yine bir tane ev olacak satılık. Çünkü ev yok piyasada. Ama o zaman o evi yüz kişi gelip almaya başlayacak. Kredi faizleri düştüğü anda yüz kişi gelecek o evi almak için. Dolayısıyla o ev fiyatları o zaman saçma sapan rakamlara gelme ihtimali var. Dolayısıyla ben seçimden sonra e, dolar artar. Dolar arttığında kısa vadeli bir dolar bazı evlerde düşüş olabilir. Ondan sonra ama eğer bu dediğimiz politikalara uygularlarsa ve böyle bir e, muhalefet kazanırsa e, korkunç şekilde bir talep olacağını düşünüyorum. E, Dünyanın her yerinden ve Türkiye içindeki insanlardan da. E, tam tersine böyle durumlarda e, bu hiç krediyle ev alamamış, bekleyen, iki, bir buçuk iki yıldır ah bir krediler çıksa alalım diyen beyaz yakalı, maaşlı, ortalama insanlar bu ucuz, e, az paralık ikinci ev, evlere saldıracak haklı olarak. İşte bir milyonla iki milyon lira bandında işte krediyle uygun, yani belki çok beğenmeyeceğiniz, hiç beğenmeyeceğiniz, kümes gibi diyeceğiniz veya işte eski diyeceğiniz evlere ciddi bir talep ve şey olacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla hani bir milyon, iki milyon, üç milyon bandında ev bulunamayacak. Hatta o zaman da fiyatlar uçacak, on milyonun altında ev kalmayacak diyorum. Benim senaryom da bu. Bunu buraya atıyorum ki herkes izlesin. Gelecekte bu olursa ben yine canım kendim diye, benim canım kendim paylaşımlarım var biliyorsunuz. Orada paylaşacağım. Çünkü dediğim gibi ben bir buçuk yıl önce kimse bunu uyanamazken ev fiyatlarının uçacağını söylemiştim. İşte Bitcoin on yedi binken yine kimse uyanmazken söyledim. İşte borsa bir buçuk yıl önce ucuzken uçacağını söyledim. Bunların hepsini söyledim. Ee, ama bunları arada hatırlatmak gerekiyor ki insanlara. Çünkü dediğim gibi bizim millet e, saçma sapan e, <laughs> şeyler söyleyenlere daha çok e, izleme şey yapıyor. Yani bugün dolar kırk lira diyecek, otuz beş lira diye sekiz yıldır söyleyen biri var. Adamı inanılmaz seyrediyorlar. E, ya da işte ev fiyatları çökecek diyen her gün konuşan işte birini inanılmaz seyrediyorlar. E, ama biz biraz daha böyle gerçekçi konuşunca çok şey gelmiyor, <laughs> ilgi çekici gelmiyor. E, o yüzden e, bilmese bile adamlar onlar daha tatlı geliyor. Biz bilsek bile çok hoşumuza gitmiyor. Dolayısıyla e, not atmayı seviyorum, böyle tarihe not düşmeyi seviyorum. Ha, tam tersi olursa, şu anki iktidar kalırsa, şu anki iktidar kalırsa da e, yine dolarda artış e, bekliyorum mecburen. Ondan sonra onun da konuta bir etkisi olacağını düşünüyorum. E, dolayısıyla e, konut yine artmaya devam eder. Ama benim senaryomda şu anki iktidardansa e, muhalefet kazanırsa ev fiyatları çok çok daha artar. Hemen değilse bile yine diyorum iki bin yirmi üçte belki değilse bile iki bin yirmi dörtte ya da iki bin yirmi üçün sonunda bu faizler, mortgage faizleri, yani ikinci şu an kimsenin konuşmadığı banka kredisi verilmeye başlandığında kimse yetişemez diyorum. E, ama şu, şu anki iktidar kazanırsa e, yine kredi vermeyecek büyük ihtimalle, yine ekonomi biraz zorlanacağı için para vermeyecekleri için böyle o kadar çok artmaz ama işte enflasyondan dolayı o zaman da yüksek enflasyon olur gibi gözüküyor. Yine fiyatlar artar gibi gözüküyor. Ha şimdi bunun içinde beni tanımayanlar, bilmeyenler şunu diyecekler. İşte ya işte emlakçı değil misin ya da konutlar artsın diye, balon yapsın diye bunları anlatıyorsun. İşte sizin işiniz gücünüz bu. E tabii orada da şunu anlatmak lazım. Yine kafamız bazen çalışmadığı için e, bazı şeyleri bilmiyoruz. Bir emlakçı e, piyasa iyiyken para kazanmaz arkadaşlar. Yani ben şu arsa piyasası uçarken, konut piyasası uçarken doğru düz satış da yapamıyorum. Çünkü bana ihtiyacınız yok arkadaşlar. Adam arsayı alıyor, internete koyuyor, tık biri alıyor. Niye emlakçıyla uğraşsın? Hele şu dönemde mesela ev fiyatları uçarken hiç kimse doğru düz emlakçı kullanmasına gerek yok. İnternete koyuyor evini, tık biri alıyor. Dolayısıyla bir emlakçı için böyle ev fiyatlarının uçması öyle müthiş bir şey değildir.
Emlakçıları siz şey zannedebilirsiniz, hani böyle yüz tane iki yüz tane dairesi var falan, ismi emlak ya. Yok, onunla alakası yok. Para sahibi olanlar için evet, yani malı olan, iki yüz dairesi olan, üç yüz dairesi olan ya da bir sürü arsası olan adam için bu piyasalar çok avantajlıdır ama bir emlakçı için bu piyasalar değil, e, yatay piyasalar daha caziptir. Çünkü o zaman satamazlar. Abi ne olur benim evimi sat derler. Sözleşme verirler. Komisyon verirler. Şu an böyle piyasanın uçtuğu dönemlerde bir emlakçıya faydası yoktur. Dolayısıyla benim bunu anlatarak fiyatları uçurmak bana bir fayda sağlamaz. Ki zaten benim sözümle de fiyatları uçmaz. Türkiye'de milyonlarca ev var. Ben diyeceğim diye ev mi artacak yani? O da saçma. Ee, ikincisi <laughs> çok daha ilginç. Ben ev zaten yatırım olarak görmüyorum. Ben toprak yatırımı, arsaya daha çok önem veriyorum. Ev ancak ucuz bir şeyse paylaşırım. Kentsel dönüşüme uygun bir şeyse paylaşırım. E, dolayısıyla evde çok satmıyorum. Dolayısıyla ev fiyatlarını böyle diyerek yine bir faydam olmayacak. Ben sadece e, kişisel egom var. E, kimsenin göremediği şeyleri görmekte kendimi e, yetenekli görüyorum çocukluktan beri. E, bunu da sizlere ispatlamak hoşuma gidiyor. Bundan da bir böyle mutlu olursanız, para kazanırsanız, teşekkür ederseniz mutlu oluyorum. Yoksa hani ben böyle bunu dedim işte yüz tane üç yüz tane dairem var. Siz de şimdi bunları alacaksınız, benim evlerim uçacak. Böyle bir matematik yok yani. Ya da kriptoda on yedi binliken söyledim. Siz on yedi binden aldınız. Kripto otuz bine gitti Bitcoin. Öyle bir şey yok yani. Öyle bir gücüm yok. Bunu seyrederek ne kriptoyu arttırabiliyorum ne başka bir şey. Ben gelecekte olma ihtimali olan şeyleri küçükten beri not alıyorum. Biliyor, beni tanıyan biliyor zaten. on dört yaşından beri bunu yapmışım. Her şeyimi not almışım. Dolayısıyla elimde bir istatistik var, veri var. Bir de sahada çok fazla dolaşıyorum. E, geziyorum. Anadolu'yu geziyorum. Türkiye'yi geziyorum. Bazı şeyleri görüyorum. Kimsenin sahada olmadığı için çoğu insan ya da diyeyim, verilerle göremeyeceği şeyleri görüp paylaşıyorum. E, bir gün yanılabiliriz. E, yanılırsak da yanıldık da derim yani. E, ama hani şu anki gözlemim bu senaryoyu bilin, tutun. Çünkü bana hani ilginç geliyor. Yani hatta saçma geliyor. Yani bir ülkede ekonomi süper olup da, senaryo o çünkü, iktidar değişip ekonomi süper olup da dünyadan para yağıp daha böyle Amerika ile Avrupa ile entegre olup böyle güzel politikalar izleyip onlara yakın politikalar izleyip para aktığı bir dönemde, ondan sonra böyle bir coşku olduğu dönemde, konut faizleri düştüğü dönemde nasıl ama nasıl ev fiyatları çöker diyor bu değerli Amerika görmüş e, zeka küpü insanlar. <laughs> Gerçekten onu anlamadığım için sormak istiyorum ve o yüzden paylaşmak istiyorum. E, dolayısıyla bunu şey yapın, not alın. E, iki bin yirmi dörtte böyle bir yerlerde sıfır altmış dokuz sıfır yetmiş konut kredi faizleri deyip bankalar yarışmaya başlarsa, ekonomimiz iyi gidiyor, düzeliyoruz, işte Avrupa ile yakınlaşıyoruz, Avrupa Birliği ile bilmem neler oluyor falan filan denmeler başlarsa e, o zaman e, bakalım iki milyon liraya, bir milyon liraya, bir buçuk milyon liraya şu an olan o eski evleri bulabilecek miyiz, bulamayacak mıyız? E, o dediğim değerli ekonomist YouTuber'lar mı e, haklı çıkacak yoksa ben mi haklı çıkacağım? Bunu da buraya not alıyorum. Sonra belki canım kendim deriz yine. E, herkese çok sevgiler. Umarım faydalı olmuştur. E, amacım fayda sağlamak. E, ama burada tabii şeyi çok unutmayın.
Lüks, pahalı evler için geçerli değil bu. Bunu her yerde söylüyorum. Saçma sapan fiyatlı milyon dolarlık rezidanslar alırsanız e, sıfır diye, tertemiz diye böyle e, aşırı fiyatlı overvalue dediğimiz e, piyasası olmayan, yani orada daha, daha yeni inşaat halinde adam bir milyon dolara satıyor. Bittiğinde de bir buçuk milyon olacak diyor. Siz de bakıyorsunuz, aa ne güzel olur diyorsunuz. E, o onlar için geçerli değil. Onların ne olacağını bilemem. Çünkü onların marketi yok, piyasa şeyi yok, hmm, emsalleri yok. Onlar her şey olabilir. Onlar o kadar çok zengin de olmadığı için ya da o kadar çok zengin, o kadar para verme durumu da olmadığı için o evlerde ciddi bir balon oluşabilir. Onlar ayrı. Benim anlatmaya çalıştığım küçük evler, küçük paralı evler. Çünkü bakın yine çok önemli bir konu var. Türkiye'de bütün e, evler şu anda e, aşırı zenginlere yapılıyor. Yani bugün bir eve gidin beş yüz bin dolar, bir milyon dolarlık evler dolu inşaatçılarda, inşaat şirketlerinde. E, ama bunu alacak Türkiye'de belki elli bin kişi, belki yüz bin kişi, hadi bilemedim iki yüz bin kişi var. Tamam mı? Ama Türkiye'nin yetmiş dokuz milyon dokuz yüz bin kişisi bir milyonluk, bir buçuk, iki milyonluk evlere ihtiyacı var. Dolayısıyla alttaki evlerde inanılmaz bir talep var. Üstteki evlerde de acayip az bir talep var. Ve bütün inşaatçılar yukarı ev yapıyor, yukarı segment ev yapıyor. Orada bir balon var. Orada saçmalık var. Bu evleri zaten alanlar uzun vadede para kazanamıyor. Görüyoruz onları. Yani hala sat, neyse ismini vermeyeceğim. Bir tane rezidansta, kimseyle papaz olmak istemiyorum. E, adam almış evi dört yüz bin dolara, e şimdi iki yüz elli bin dolara satamıyor bu kadar uçuk fiyatların olduğu dönemde bile. Çünkü çok aşırı balon fiyatla almış. Bilmem ne rezidansta almış falan filan. Ama o alt segmentteki evlere inanılmaz bir talep olduğu için e, orada e, çok enteresan e, uçuşlar maalesef olabilir. İnşallah olmaz. Çünkü bu gerçekten bir barınma krizi demek. Zaten bir barınma krizimiz var. Bu barınma krizimiz daha da büyür demek. E, bunun işte tedbiri var. İki tane tedbiri var. Bir, yabancıya satışın durdurulması gerekir o dönemde ki onu yapacaklar büyük ihtimalle. Eğer Millet İttifakı kazanırsa. O da çok zor. Nasıl yapabilirler bilmiyorum. Çünkü o zaman da işte inşaat şirketleri bu işe çok kızabilir. E, reklam veren de inşaat şirketleri olduğu için e, Amerika'da çünkü silah lobisi yönetir Amerika'yı. Bizde de inşaat <laughs> lobisi yönetiyor. Ciddi sıkıntı olabilir. E, ama hani onu yaparlar diyelim. E, ondan sonra ikincisi de işte arzı arttırmak. Arzı arttırmanın da yolu işte kentsel dönüşümü hızlandırmak lazım. E, yeni yeni bölgelerle arsa tahsisleri yapılması falan lazım. Bakalım onları yapabilirlerse, inşaatları hızlandırılabilirse e, gelecek belki bir toparlar. Ama belli süre ciddi bir konut açığımız var. E, bunların hepsinin temel nedeni arkadaşlar çok fazla genç nüfusumuz var. Çok fazla genç nüfusumuz var. E, genç dolu. Bu gençlerin de maalesef ve maalesef barınmaya ihtiyaçları olacak. Her gün bir sürü insan, yani iki iki buçuk milyon, her yıl iki iki buçuk milyon insan on sekiz yaşına geliyor. Böyle bir ülke dünyada yok. E, bu kadar insana evleniyor, boşanıyor, ayrılıyor, talepleri artmaya devam edecek. E, bunun başka bir çözümü de yok.
E, o yüzden e, inşallah yanılırım ve bu dediğimiz ekonomistlerin haklı çıkar ve ev fiyatları böyle bir anda çöker. Bizim o bir milyonluk evler iki yüz üç yüz bin lira düşer. Gideriz hepimiz toplarız alırız. Evsiz kimse kalmaz. Dünya çok güzel olur. Barış, kardeşlik olur. Savaşlar olmaz. İşte her yer aşk olur falan filan. Çiçek böcek olur ama işte bunlar biraz ütopik. İnşallah dedikleri olur. Umarım e, faydalanmışsınızdır.